Ne edersin?
Kuşağımı düzeltirim. Birbirimize muştulandığımızı herkes görsün.
Bu ıssızda kim görecek kuşağı?
Daldaki kuş görsün. Ağaçtaki yaprak görsün. Uçan kaçan ne varsa görsün.
Eh, doğru dersin. Tüm acın görsün de şimdi çıkaralım derim. Böyle muştulu bir haberi kutlu zamanda vermek gerekir. Tüm sarayı toplar, öyle veririz haberi.
Doğru dersin. O ne?
Bir çivi bir nal, bir nal bir at kurtarır. Bir at bir bahadır, bir bahadır bir devlet kurtarır. Yasavulum olarak Saltuk, devlet kurtaracak, devlet kuracak bir bahadırdı. Devlet için ok saldı, pusat salladı, düşmanla savaştı. Devlet için yaşadı, vakti gelince de devlet için öldü. Şimdi uçmada atalarımızın ruhlarıyla esenlik içindedir. Gök Tengri'nin sonsuz obalarında at koşturmaktadır. Ona atalarımızın yaktığı ateşin yanında esen olmak, bize de onun yüreğimizde yaktığı ateşle yaşamak düşer. Atlar ölür, erler ölür, hanlar ölür, hatunlar ölür. Ama devlet yaşar. Yaşayan bir Türk kalsa, töre sonsuza dek yaşar. Şimdi tek gayemiz Türk'ün töresini yaşatmaktır. Yaramız sağalmasa da. Danışıda.
Budun yaşadıkça töre yaşar. Töre yaşadıkça devlet yaşar. Budun ise devlet var oldukça yaşar. Savaşın vakti olmaz. Töre boşluk kabul etmez. Yasavulluk ise boş kalmaz. Töre uygulana, yeni yasavul seçile.
Bundan böyle ordularımın yeni yasavulu Temur Tegin'dir. Oğul, bundan böyle yeni yasavulum sensin. Görevini bilesin, üstesinden gelesin. Yeni görevin çok çetindir. Gökmenlerin sıkıntıdaysa döşek yüzü görmeyesin. Yaraları sağalmadan otağına girmeyesin.
Buyruk hanımındır.
Bundan böyle Temur Tegin değilsin. Temur Şad'sın.
Burada biraz dinlenir, sonra yola çıkarız.
Barak Ağa'nın torunu Sayına yolda. Atalarının topraklarına geliyor. Bundan sonra o da burada Büyük Obar'ın yanında olacak. Siz de ona hizmet edeceksiniz.
Bu sebeple kaçmaya çalışan olursa kanını akıtır, ona kurban ederim. Haydi! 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 Haydi!
Bunlar kendi kadınları değil.
Öyle görünür.
Yasavul'un kılıcı.
Uçmakta belinde taşısın. Gök tengrinin içerisi olsun.
Yay ve okları.
Uçmakta omzunda taşısın. Gök tengrinin sonsuz bozkırında av avlasın, kuş kuşlasın.
Durun. Yasavul'un yüreğimdeki bir parçası.
Bedenim acunda onun özlemini çekerken ruhum uçmakta onun ruhuyla olsun. Bu yeri bildin mi Saltuk? Sana ilk kez gülümsediğim bu yeri. Ben bu gülüşü çok uzun bir vakit bekledim dediğin yeri. Ne vakit buraya gelsem o gülüşü hatırlayacağım dediğin yeri. Bir gün ölürsem beni buraya gömün dedin Saltuk'um. Beni buraya gömün, gülüşünde yatayım. Esenlik bulayım dedin. Şimdi sen benim gülüşümde uyurken ben senin ölüşünde yaşayacağım. Sana kavuşmak için baharlar sayacağım.
Hanım. Yapma hanım, ağlama.
Bıraksın, ağlasın.